Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Ferit'in itirafı Seyran'ı çok mutlu etmiştir ancak Seyran'ın yine de kontrolü elinden bırakmaya niyeti yoktur ve Ferit'i yakın markaja almakta gecikmez. Halis Ağa Yalı'da fırtınalar estirirken Fuat da bu durumdan nasibini alır. Yeni işe ve yeni düzenine alışmaya çalışan Ferit, bir taraftan da Seyran'la yakınlaşmanın yollarını arar. Latif Ağa'nın Yalı'da işleri ele alışı başta Sultan olmak üzere Şefika ve diğerlerinin de zoruna gider. İfakat'ın ise bu durumla ilgili yeni bir planı vardır. Ferit karakterinin artık karısı Seyran'a tutkuyla yaklaştığı sahneleri izlemek birçok Yalı Çapkını hayranını mutlu edecek. Ancak bir de korku var, acaba Ferit eski haline döner mi, diye soranlar da çok. Yalı Çapkını dizisinde Ferit ile Seyran kadar ilgi görecek olan bir dizi çifti daha var, Esme ile Kazım'dan bahsediyoruz. Dizide Esme karakteri, kocası Kazım'dan çok çekti. Kazım ise hikayede bambaşka birisine doğru dönüşüyor. Şimdiye kadar karısı Esme'ye çektirdiği çileleri unutturmak istiyor. Ferit ve Seyran ikilisinin aşk dolu anlarından daha çok, Esme ile Kazım arasında yaşanacakları merakla bekliyor.